Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Göklerin Sırrı Malbonte Rotası üçüncü sezon sekizinci bölümü oynayacağız. Malbonte kaleye saldırıyor. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Evet, geçelim. Hemen bölümümüze geçelim. Bölüm sekiz Samsara. Sabah gördüğüm ilk şey çatlak bir tavan oldu. İlk düşüncem. Malbonte ile tekrar mı konuştum yoksa rüya mıydı? Uyandın mı? Seni uyandırmak istemedim. Mimi benden önce nadiren uyanıyordu ama toplu görünüşü, şekillendirdiği saçları ve dışarı çıkmaya hazır oluşu bazı işlerden bahsediyordu. Nereye gidiyorsun? Yüzümü buruşturdum ve yataktan kalkmakta zorlandım. Başım ağrıyordu ve vücudum uyuşmuştu. Kule, kule restore edildi. Babam onu ziyaret etmem için beni aradı. Şimdi orada Rebecca ile birlikte çalışıyor. Acı bir şekilde sırıttı. Böyle olacağını kim bilebilirdi ha? Beni bekler misin? Ben de giderdim. Ama çabuk olmalısın. Oluruz oluruz. Dolabı açtım. Cesur ters. Yıldız parlaklığı. Mütevazı elbise. Şöyle bundan başlayalım almaya. Ya aslında benim için kıyafetlerin çok da bir önemi yok da. Yani oyunlar, oyunda genel olarak çok absürt olmadığı sürece fark etmiyor. Mimi düşünceli bir şekilde bana baktı. Geceliğini kolayca attığın gibi tüm yükü omuzlarımdan atmak istiyorum. Gidelim. Kuleye yaklaştığımızda durdum. Sorun nedir? Daha önce olduğu gibi onu bütün olarak görmek çok garip. Bu bir illüzyon gibi. Her şey bozuldu, her şey mahvoldu ve çarpıldı ve bu kule sanki alay ediyormuş gibi burada sağ salim duruyor. Mimi sözlerime neden olan gözyaşlarını tuttu, sadece söyledi. Kes şunu, babam bekliyor. Merdivenlerden çıktık ve kapının arkasında kaybolduk. Koridorda yüksek sesler duyuldu. Mimi ve ben birbirimize baktık ama yine de kapıyı çaldık. Annemin kızgın sesi duyuldu ama Mimi yine de kapıyı açıp içeri girdi. Onu takip ettim. Dino ve Lucifer annemin oturduğu masanın önünde durdu. Momon sırtı diğerlerine dönük pencerede dondu kaldı. Seraph Crowley yorgun yaşlı bir sandalyede oturuyordu ve titreyen ellerinde bir kitap tutuyordu. Herkese soluk gözlerle baktı. Sanki böyle oturmak onun için zaten bir sınavmış gibi.
Siz ikiniz zor zamanlar geçirdiniz. Annem çocuklarla konuşuyordu. Merhamet istemedim. Buna ihtiyacım yok. Sana istediğini veremem. Ve gerek yok, sadece yoluma çıkmayın. Bizi görünce herkes sustu. Momon arkasını döndü. Mimi, tam zamanında geldin. Belki senden iyi hakem olur. Dışarı çıksınlar. Ama Lucifer fazladan kulakları umursamadı. Annemin masasına kararlı bir şekilde yaklaştı. Parmak uçlarıyla ona yaslandı. Sanki kişisel alandan mahrum bırakıyormuş gibi. Azazel'in burayı alacağını söylediniz. Aynen öyle. Ve bu geçici bir çözüm değil. Anladığım kadarıyla evet. Lucifer öfkeyle Momon'a döndü ve buna katılıyor musun? Hayır, taht senin hakkın. Bu tartışılır. İktidarı kazanmak için eski güzel yöntemlere başvurman gerekecek. Momon'un gözlerinde bir ışık parladı. Lucifer'ın parlayan gözlerine de yansıdı. Birbirlerini anladılar. Başka bir vahşete başvurmayı tavsiye ediyor musunuz? Böyle bir şey başaramazsın Lucifer. Melekler izin vermeye... Ağır bir öksürük Seraph'ın öfkeli konuşmasını böldü. Her şeyi doğru yapmak istedim. Ama bunu farklı yapmak doğru olacak gibi görünüyor benim tarzıma göre. Tek kelime etmeden odadan fırladı baba. Git kızım. Dino, ben ve Mimi Lucifer'ın peşinden fırladık. Bekle. Keskin bir şekilde döndü. Sanki durma emrini veriyormuş gibi bize tehditkar bir şekilde baktı. Ne var? Neyin peşindesin? Bu Azazel ile bir konuşmam var. Ona, ce- ona cehenneme mi gideceksin? Bu cehennem benim. Azazel böyle bir küstahlık için seni öldürecek. Seninle geliyorum. O beni seviyor. Lucifer bir şey söylemek istedi ama Mimi sözünü kesti. Böylesi daha iyi, beni caydıramazsın. Ben de sizinle geleceğim. Lucifer herkese karşı saldırganlığın ardında sakladığı desteğe olan ihtiyacını ortaya çıkararak bana minnettar bir bakış attı. Ben de. Aptalca bir şey yapmanı istemiyorum. Harika. Cehennemde güç kazanmak için dadılara ihtiyacım vardı. Biz senin dadıların değiliz. Aksine bir duygu çığının altında mahrum kaldığın zihniniz. Eğer beni takip etmek istiyorsan ağzını kapatmanı ve beni süslü ahlaki derslerinden kurtarmanı tavsiye ederim. Daha da aşağı inmeye başladı ve biz onu takip ettik. Tüm yol boyunca Lucifer sessizdi ama cehennemin koridorunda aniden durdu. Şimdi beni takip ediyorsunuz ama şeytan olmaya layık olduğumu düşünüyor musunuz? Layık ama şimdi değil. Taht sana ait. Layık yargılamak bana düşmez. Lucifer endişeyle aşağı baktı. Kim yargılayacak?
Bir adım geri attı ve aşağı atladı. Lucifer şimdi işleri daha da kötüleştirebilir. Dino peşinden atladı. Mimi ve ben el ele tutuştuk ve yanan uçuruma daldık. Cehennemde bir kargaşa vardı. Kambur, sıska yaratıklar, kazma, matara ve diğer şeylerle ileri geri koşuyorlardı. Birisi delikleri kapattı, biri tahtını cilaladı, biri, biri Yardstone'u temizledi. Lucifer'ın bakışları bir zamanlar babasına ait olan devasa güç için çığlık atan tahtına odaklandı. Onun için çok değerli olan bir şeyin çoktan kaybolmuş olduğunun farkına vardığında yüzü üzüntüyle parladı. Ama bu düşünceleri kendisinden uzaklaştırdı. Ölü deri gibi duyguları bir kenara attı ve cehennemin hizmetkarlarından birini kaba bir şekilde durdurdu. Burada neler oluyor? Şeytanın oğlunu Lucifer'ı da tanıdıktan sonra titredi. Yeni efendinin gelişine hazırlanıyoruz efendim. Azazel burada değil mi? Henüz yok efendim. Nerede o? Kalede yakında yemin töreni yapılacak. Lucifer'ın dudakları siyah bir öfkeyle büküldü. Sorgulayanı itti ve aceleyle yanımızdan geçerek çıkışa gitti. Tavrını beğenmedim. Nereye gidiyor? Kaleye. Bütün bunlar acele eden bir canavarın peşinden koşmayı anımsatıyordu. Ve bu canavar kafese uçtu ve biz onu takip ettik. Tam binanın yanında Dino ileri atıldı. Lucifer'ı kaba bir şekilde durdurdu. Bekle bir dakika. En azından bir planın var mı? Plan mı? Lucifer öfkeyle titriyordu. Melekler dünyamıza pratik olarak ayak basmıyorlarsa cehennemi kimin yöneteceğine neden karar versinler? Haklı olarak benimse tahtı geri almak için neden planlar yapmalıyım? Melekler için işler böyle yürümez. Konsey oylama yapmalı ve sonra... Biz melek değiliz. Lucifer'a dokundum. Nazikçe elini tuttum. Elimi sıktı, biraz sakinleşti ve sakince sordu. Ne öneriyorsunuz? Kalenin en tepesine baktım. Azazel şu anda tam olarak nerede? Atamadan önce onu odasına göndermiş olmalılar. Lucifer ona gizlice ulaşabilir. Sırada ne var? Mimi heyecanla öne doğru çıktı. Onunla konuşacak ve tahttan vazgeçmeye ikna edecek. Azazel anlayacaktır, inanıyorum. Lucifer başını eğdi. Vitray pencerelere gergin bir şekilde baktı. Şimdi ya da asla. Lucifer, seninle geleceğim. İyi şanslar. Onunla gidelim. Oraya gitmene gerek yok. Belki benim gelmem daha iyi olur. Lucifer bana kısa, neredeyse korkmuş bir bakış attı. Vicky daha iyi. Beni sakinleştiriyor. Beni kontrol altında tutuyor. Ve yüzümü görmemek için hızla yükseldi. Lucifer ile ilişkiniz gelişti. Lucifer tüm binalar boyunca uçtu ve pencerelerden birinde Azazel'in enerjisini fark ederek ona çarptı.
Parçalar her yöne uçtu. Lucifer'ın ayaklarının altında çatırdadılar. Dikkatsizce yüzünden birkaçını attı. Kanatlarını gerdi ve etrafına baktı. Bütün görünümü kararlılık ve acımasızlıktan ba- acımasızlıktan bahsetti. Onun arkasında dondum. Bu gösteriye yanıt olarak yatağın kenarında oturan yaşlı adam ne şaşkınlık ne de korku göstererek okuduğu kitaptan tembelce başını çekti. Lucy, ne buluşma. Seninle konuşmaya geldim. Geleceğini biliyordum. Kitabı bir kenara koydu, sesi titriyordu, zamanla kırıldı. Arkandaki bu güzel ölümlü kim? O tanınmayan. Ama cennetten değil, ama cennetten değil, yeryüzünde doğdu değil mi? Merhaba. Lucifer beni arkasına sakladı. Şeytan rolüne uymuyorsun. Kendine bir bak, çok yaşlısın. Bana bakmaktan hoşlanmıyorsun. Neden biliyor musun? Ölümü görüyorsun, ölümsüzün ölümünü. O, bu bizi herkesten daha çok korkutuyor. İnsanlara ne kadar yakınsak gün batımımız o kadar yakın olur. Ama ondan korkmana gerek yok. Çok güzel. Eski öfken ve gücün nerede? Geriye sadece yıpranmış bir beden ve zayıflamış bir zihin kaldı. Ne demeye getiriyorsun yaşlı adam? Daha önce vahşiydim, haklısın. Birçok şey hatırlıyorum. Çok fazla. Ve yaratıcıya gitmeye hazırım. Yaratıcıya mı? Sen kendin değilsin. O hayır, net düşünüyorum ya sen? Fazlasıyla. O zaman ne için geldiğini yap. Seni vazgeçirmeye geldim. Hayır, öyle değil. Sadece benden istedin diye tahttan vazgeçmeyeceğimi biliyorsun. Benim yerimi almak istiyorsan onu al. Nasıl? Nasıl biliyorsun? Bunu yapamayacağımı düşünüyorsun yaşlı adam. Eğer gerçekten tahtı istiyorsan yapacaksın. Lucifer şeytana koştu, boğazından tuttu, yaşlı adam direnmedi. Tutuşun güçlü ama ölümcül değil. Lucifer daha sıkı sıktı. Taht benim. Buna hazır mısın şeytanın oğlu? Parmaklar daha sıkı sıkıldı. Hadi öldür beni. Bunun için geldin. Lucifer Azazel'in boğazına yeni bir güçle sıktı. Azazel'in boğazını yeni bir güçle sıktı ama hemen bıraktı. Sanki bu onun için bir işkence gibi, yaşlı iblis için değil, ondan uzaklaştı. Biraz daha yaşayabilirsin yaşlı adam. Elbiselerini düzeltti, dirseğimden tuttu ve beni pencereye götürdü. Ama yaşlı adamın sesi Lucifer'ı durdurdu. Evet, hazırsın Lucifer, şimdi anladım. Lucifer dönmedi bile, Azazel'i yalnız bırakarak uçtuk.
Mimi bizimle buluşmak için heyecanla uçtu. Nasıl geçti? Hiç. Onu öldürdün mü? Lucifer yüzünü buruşturdu. Hayır. Zaten son nefesinde, bırak yaşasın ihtiyar. Peki şimdi ne olacak? Geri mi dönüyoruz? Ne isterseniz onu yapın. Ben bir içki alırdım. Harika bir fikir. Kaleye gitmeyeli uzun zaman oldu. Lucifer ve Dino birbirlerine baktılar. Ne duruyorsunuz çocuklar? Hadi gidelim. Ve Mimi kalçalarını sallayarak yanlarından geçti. Tereddüt ettim. Ordum saldırmaya hazır. Yakında çok sıcak olacak. Sanki cildimle Malbonte'nin yaklaştığını hissediyorum. Beni ona çekiyordu, korkutuyordu, ona çekiyordu. Malbonte ile ilişkiniz gelişti. Başımı salladım. Çocuklarla Mimi'yi yakaladım. Kaygı ve artan korkuyu kafamdan çıkardım. Nereye gidiyoruz? Lucifer kalenin sokaklarında tembel ama kendinden emin bir şekilde yürüdü. Bir yer var. Kaleden nefret ettiğini sanıyordum. Öyledir. Lucifer hızlandı ve onu ve ona yetişmek için hızlanmak zorunda kaldık. Virajda gözden kayboldu. Arkasından döndük. Buraya gelmeyen biri için şehri çok iyi biliyorsun. Gelmediğimi kim söyledi? Kesinlikle kaleyi iyi bildiğim için hoşuma gitmiyor. Lucifer menteşelerde zorlukla tutulan ahşap bir kapının yanında durdu. Birkaç kez çaldı. Buna karşılık içeriden güçlü bir itme oldu. Lucifer kapıyı açtı ve içeri girdi. Yırtık pırtık yağlı mobilyalar, alkol ve kirli tüylerin kokusu, gürültülü bir kakofoni ve akordu bozuk bir piyanoda yeteneksiz bir çalma. Endişeli bir beklenti etrafta dolanıyordu. Kale hala güvende ve sağlam iken ordu Gilift'i Kale hala güvende ve sağlam iken ordu Gilift içti, eğlendi. Ama Malbonte her an gelebilir, bu geceyi, bu müziği, sonsuz ölümsüzlüklerini elinden alabilirdi. Dino ve ben hemen bir birçok konuğun dikkatini çektik. Melekler ve tanınmayanlar böyle yerlerde görünmez. Dino bara doğru giden Lucifer'ı öfkeyle tuttu. Tüm yerlerden en kötü olanı seçtin. Burayı seviyorum. Ama yalnız değilsin. Dino bize baktı. Onları incitmeyeceğim. Lucifer Dino'ya değil de bana söz verirmiş gibi bana baktı. Lucifer ıslık çaldı. Barmenin dikkatini çekti. Bir şey ister misiniz? Alkollü gilift. Alkolsüz içecek. Alkolsüz içecek seçeceğiz. Melek puanı alabilmek için. Dengede götürmemiz lazım çünkü. Şeytan puanı çok öne geçti. Lucifer düşünceli bir şekilde bardağıma baktı. Evet, bu pisliğin içinde bile temiz kal. Bardağı başının üzerine kaldırdı ve sonra dibine kadar içti. Bugün sarhoş olmaktan çekinmem. Hadi sarhoş olalım.
Dino, Lucifer'ın elini yarı yolda durdurarak içki içmesine izin vermedi. Sana neler olduğunu anlamadığımı mı sanıyorsun? Umursadığımı mı düşünüyorsun? Kurtulup içti. Bir tane daha. Zavallısın. Meleğim, burada rahat değilsen bizi dışarıda bekleyebilirsin. Kendine acıyorsun. Saçma sapan konuşma. Başkalarının sana acımasına izin vermiyorsun ama özverili bir şekilde kend- başkalarının sana acımasına izin vermiyorsun. Ama özverili bir şekilde kendine acıyorsun. Edebiyat topluluğunda mıyız anlamadım. Başarısızlıklarını alkol, başarısızlıklarını alkole döküyorsun. Hedeflere böyle mi ulaşıyorlar? Buna dayanamayan Lucifer, Dino'ya döndü, tüm öfkesini bastırıyormuş gibi parmaklarını yumruğa sıktı. Nasıl başa çıkacağımı yargılamak sana düşmez. Bunun hakkında ne biliyorsun ki? Kısa bir süre önce babam hayattaydı. O senin baban gibi en iyi ölümsüz değildi ama o benim babamdı ve kalbi atıyordu. İkimiz de babalarımızı kaybettik ama yaram taze. Bizi karşılaştırma. Önemsizliğine alışmak için çok zamanım oldu. Önemsizliğe alışmak için. Seni endişelendiren bu değil. Şeytanın sözlerinin gerçekleşmesi ve onsuz sen bir hiçsin. Kapa çeneni. Kızgınsın çünkü bunun doğru olduğunu biliyorsun. Bir meleğin ağzından kendi sözlerini duyan Lucifer anında soğudu ve bitkin görünüyordu. Bizi yalnız, beni yalnız bırak. Bir şeyler yapılması gerekiyor. Lucifer'ın dikkatini kendine çek. Herkese buradan ayrılmayı teklif et. Hafifçe dokundum ama elimi omzuna koydum. Lucifer keskin, gergin bir hareketle bana döndü. Bakışımla karşılaştı ve hemen arkasını döndü, gözlerini kapattı. Sarhoş. Dino, Lucifer'ın sırtına şaplak attı, bana sempatik ve suçlu bir şekilde gülümsedi ve Mimi ile birlikte uzaklaşarak bizi yalnız bıraktı. Bir süre döndüm, sonra bir dürtüyle parmaklarımı başının arkasındaki saçlara gömdüm. Lucifer. Hemen belimden yakaladı ve beni kucağına oturttu, bana sıkıca sarıldı ve yüzünü omzuma gömdü. Şaşırdım. Kollarımı kaldırıp ona zar zor dokunarak dondum kaldım. O Lucifer, neyin var? Kollarımı indirdim ve ona sarıldım. Lucifer başını kaldırmadan bana daha da yaklaştı. Bir süre öyle dondu. Gözleri kapalı, vücudu gergindi. Sanki son gücüyle titremesini engelliyormuş gibi ve hala omzuma gömülürken fısıldadı. Kendime, kendime Kendimi acınası görüyorum ve bu acımadan nefret ediyorum. Bu zayıflıktan ve hissettiğim acıdan nefret ediyorum. Babamı öldürdün ama günlerinin sayılı olduğunu ve sonucun önceden belirlenmiş olduğunu biliyorum. Onu öldürdüğün için senden nefret etmiyorum ama onun için üzüldüğüm için kendimden nefret ediyorum. Komik değil mi? Kelimeler ağzından ırmak gibi aktı. Alkol önceden kilitlenmiş olan kapıları açtı. Ve işte önündeyim, çıplak ve zayıf. Bunun için beni küçümsüyor musun? Elbette hayır. Başını kaldırdı, gözlerimin içine baktı. Şimdi, şimdi zayıfım ve ezildim. Kayboldum. Beni küçümsüyor musun? Hayır. Lucifer ile ilişkiniz gelişti. Buna şaşırmış gibi ağır bir şekilde nefes verdi ve samimiyetinin beni uzaklaştırmaması onu rahatlattı. İhtiyacı olan buydu. Lucifer omzumu öptü. Et <clears throat> ve tekrar içine gömüldü. Tekrar kapanacağım. Yeniden güçleneceğim. Beden ve ruh olacağım, bunu bil. Şeytan ünvanını kazanacağım ve her zaman düşündüğüm kişi olacağım. Ama şimdi önündeki bu zayıflık bil. Bunu sana söylediğim, bu sana söylediğim sözler yerine bir itiraf, söylemediğim sözler. Bu çizim bilemiyorum. Şunu bir kaydedeyim. Tüm bu sözler, on, tüm bu sözleri ondan duymak çok garipti. Böyle bir tonlama ile, böyle bir duygusallıkla benden uzaklaştı, bakışı dudaklarıma düştü. Parmaklarını üzerinden geçirdi ve sırıttı ama nazikçe, sanki kendine gülüyormuş gibi. Tanıştığımız gün bunun böyle biteceğini bilseydim. Patlama. Tavandan bir şey düştü, birkaç şişe kırıldı, kale ordusu ayağa fırladı ve anında ayıldı. Kılıçlar çekildi. Biri bağırdı. Malbonte. Kargaşa başladı. Söz verdiği gibi. Buradan gitmeliyiz. Lucifer sakince gilifti bitirdi ve ayağa kalktı, dışarı çıktık. Gökyüzü bir subuntra sürüsüyle doluydu. Öfkeli ejderhalar kuşlara çarptı ve oradaki bulutların ve oradaki bulutların arasındaki savaşı bir dans gibiydi. Çeviri bayağı kötüymüş o zamanlar, neyse. Acımasız Malbonte savaşçıları kasabayı işgal etti. Tıpkı barbarlar gibi her birini rastgele kestiler. Kalenin savaşçısı ve tutuklularından biri bize doğru kaçtı. Her biri bizi öldürmek niyetindeydi. Ne yapmalı? Kimseyi öldürme, ikisini de öldür. Kale askerini öldür.
Ellerimi önüne koydum. Avuç içlerimde güç topladım. Malbonte ile bağınız güçleniyor. Enerji benden kurtuldu ve askeri deldi. Malbonte savaşçısı durdu, rakibin cesedine baktı, bana komplocu bir şekilde gülümsedi ve diğer yöne koştu. Meleği öldürdün. Neden onu? Ben onların tarafında değilim. Mimi beni öne çekti. Hadi gidelim. Yanardağın ağzına düşmemeye çalışarak avlulardan geçtik. Ceset yığınları, akan kan akıntıları, çığlıklar, sağır edici patlamalar, şeytanın okulumuzun girişine kan serptiği güne dönmüş gibiydim. Koştum. Etrafa bakmamaya çalıştım ama sanki felç olmuş gibi aniden dondum. Onu gördüm. Malbonte'yi gördüm. Etrafında şiddetli bir savaş vardı, öfkeli, uzlaşılmaz. Tüm çatlaklardan kan fışkırdı, kılıçlar çaldı, kenetlendi. Kuşlar gökyüzünde yürek burkan bir şekilde çığlık attı. Ve Malbonte sakince durdu ve önünde kapalı olan kapıya baktı. Neyi bekliyor? Şeffa'nın anahtarlarını nasıl alacağını düşünüyor. Onlara dokunur dokunmaz onu kemiğe kadar yakacaklar. Bir plan düşünmüyor gibi görünüyor, kendinden çok emin görünüyor. Anahtarlar parlıyordu ve havada görünüyordu. Güçlerinin önünde önemsizlikle alay ederek, dalga, dalga geçerek çekip çağırdılar. Ordu eşliğinde Eragon kapıda durup bağırdığında Malbonte kımıldamadı. Malbonte, teslim olmanı öneririm. Eragon'un yanında danışman Torendo vardı. Başını önemli ölçüde kaldırmıştı. Malbonte yavaşça onlara döndü. Anahtarları alayım. Kimse size dokunmayacak. Bir seçenek verdin ama kız kardeşime bir seçenek sunuldu mu? Malbonte ilk başta tepki vermedi ama farkındalık bakışlarında parladı ve sıkıştırılmış dudaklarında kaldı. Labirentteki o küçük kız. Buraya intikam almaya gelmedim ama dengeyi yeniden kurmaya geldim. Denge duygunuz spesifik. Savaş. Malbonte kollarını yanlara doğru uzattı ve sesi insanlık dışı gürledi. Böyle bir şey diyor. Subunturalar hızlı uçtu ve hepsi aşağıya koştu. Ben sığınakta bile çığlık attım ve refleks olarak eğildim. O kadar hızlı değil.
Kılıç Eragon'un midesini yararak açtı. Torrendo liderini öldürdü. Eragon'un üzerine eğildi. Diğeri şaşkınlıkla ona bakarken nefret ve acı olmadan sadece ne için olduğunu anlamadı. Bir şeyleri değiştirme zamanı Eragon. Eragon'un ordusu Subuntralar ve diğer mahkumlarla savaşmaya devam etti. Malbonte tekrar kapıya döndü ama titreyen ve sert bir ses ona seslendi. Korkularının gerçek olduğu ortaya çıktığında bunu nasıl suçlarsın? Aa, seni yaşlı aptal. Malbonte bir kedi gibi tembel tembel döndü. Azazel, çok yaşlandın. İnsanlarla iletişim öldürüyor. Ne istiyorsun? Acıdan başka bu dünyaya hiçbir şey getiremezsin Bond. Bunu benden beklediğiniz için tehlikeliyim. İçinde iyilik var ve içindeki iyilik için kes şunu. Arkanı dön Azazel. İnsanlar ölümsüzlerden, insanlar ölümsüzlerden daha iyi yaşıyor. Kendinizi öldürüyorsunuz. Ya sen? Malbonte kapıyı yakaladı ama Azazel ona saldırdı. Bir darbe ve eski iblis yenildi. Sırt üstü düştü. Ayağa kalkmaya bile çalışmadı. Vücudun ölümcül konvülsi, konvülsiyonlarda atmasına izin verdi. Yeni dünyaya gitmek istemedin. Bu yüzden eski dünyada kal. Lucifer bunu huzursuzca izledi. Hep araya girmeye çalışıyordu ve dayanamadı. Azazel'e koştu. Lucifer. Lucifer. Onun peşinden koştuk. Malbonte sakince yaklaşmamızı izledi. Siyah öğrencilerin bakışları bana perçinlendiğini hissettim. Ne yapmalı? Bakışlarına cevap verin. Görmezden gelin, kınamayla bakın. Ona baktım. İlişkimiz gelişti. Gördüğün gibi sözlerimi tutuyorum. Evet, maalesef. Lucifer, Azazel'in önünde çömeldi ve kayıtsız bir şekilde ona söyledi. Uzun süre hüküm sürmedin yaşlı adam. Azazel başını salladı ve gülümsedi. Oğlum, eğer onu alırsan ünvanına layık ol. Azazel o kadar çok sarsıldı ki başı seyirdi. Kanla boğulmaya başladı. Acı çekiyor. Biliyorum. İstersen bunu yapabilirim. Hayır. Defol. Herkesin kendi yolu var, anlıyorum. Malbonte kapıya döndü, açtı ve anahtarların ışığıyla çekilen içeriye girdi. Ve bu arada ordusu sadece liderlerinden yoksun olan kalenin ordusuyla savaştı. Lucifer elini Azazel'in alnına koydu. Azazel aniden daha da seyirdi. Gözleri parlak ama geçici bir acıyla şişti ve sonra gevşedi. Elveda yaşlı adam.
Malbonte anahtarların yanına gitti. Elini uzattı ama dondu. Dönüp bana baktı. Bu ne? Malbonte anahtarlara dokundu. Neler oluyor be? Onları tutuyor. Kanat çırpışı. Ve Malbonte fırtına bulutları arasında kayboldu. Panik içinde etrafa bakarken sendeledim. Kalenin yarısı ölmüştü. Ve Malbonte artık Şefa'ya giden anahtarlara sahipti. Evet, böylece bir bölümümüzün sonuna daha geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.